Fakir, aylardır borçlarını ödemiyorsun. Bu ev artık benim. Borçlarına karşılık bu evi alıyorum. Ailenle beraber çabuk çıkın evden.
Hayır çıkmam, bana ne? Hiçbir güç beni bu evden çıkartamaz, hayır.
Keremkomiser duyuyorsunuz, çıkmıyor evden işte.
Fakir Bey zorlaştırmayın lütfen, çıkın evden çıkın.
Fakir aşkım bir şey de şunlara ya, ben evinden çıkmak istemiyorum. Zengin git buradan git, ödeyeceğim borçlarımı, git buradan diyorum sana.
Bunca zaman ödemeyen şimdi mi ödeyecek borcunu? Çık evden, istemiyorum borç falan, çık evden diyorum sana.
Zengin sana git diyorum buradan, bak çok kötü olacak, sinirleniyorum zengin.
Ne olacak fakir, ne olacak?
İşte bu olacak, al sana.
Demek bana kafa atarsın ha, sen şimdi görürsün. Polisler görevinizi yapın. Çıkartın şu fakir ailesini evden, çıkartın. Yürüyün çocuklar, içeriye girin, tutuklayın fakiri çabuk.
Hayır hayır gelmeyin Keremkomiser, gelmeyin, tutuklamayın beni lütfen Keremkomiser.
Fakir, zenginin elinde belgeler var, bunu yapmak zorundayım. Dön arkanı çabuk.
Tamam tamam teslim olurum, tamam ne yapacaksanız yapın hadi. Babacığım bırakın babamı, bırakın lütfen bırakın. Ulan zengin sen görürsün, fakir ailesi ileride çok zengin olacak, senden intikamını alacak. Keremkomiser affedin fakiri lütfen, affedin.
Oğlum kelepçeyi bağla çabuk.
Ellerinizi arkaya verin Fakir Bey çabuk.
Tamam tamam bir şey yapmıyorum tamam.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum 1, 2, 3. Yaptınız arkadaşlar, yapanlar yorumlara. Ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Miray merak etme aşkım, evimizi geri alacağım merak etme. O zenginden de intikamımızı alacağım.
Güzellikle çıkmazsan işte böyle zorla çıkartırım seni fakir.
Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin zengin. Seninle sonra hesaplaşacağız, bekle sen.
Fakir sus sus, hadi bin arabaya bin.
Babacığım bırakın babamı, bırakın babamı ya, bırakın.
Miray ağlamayın, bunu yapmak zorundaydık. Kanunlara karşı gelemeyiz.
Bırakın babamı ya, bırakın babamı.
Fakir, hakkında karar verildi. Hapishaneye gidiyorsun. Götürün çocuklar fakiri, götürün.
Seninle görüşeceğiz zengin, görüşeceğiz seninle.
Bağırmayı kes fakir, bağırmayı kes, gir içeriye çabuk. Ellerini çözeceğim, sakın aksi bir hareket yapma.
Ben suçsuzum ya, bırakın beni, bırakın beni, suçsuzum ben.
Yeter be, sus, gir içeriye.
Çıkarın beni buradan lütfen, çıkarın beni buradan.
Sus fakir sus, bağırmayı kes artık sus. Hadi gidelim biz de.
Ulan zengin beni ne hale soktun, senden intikam alacağım bekle. Fakir ailesi çok zengin olacak.
Ağlama yeğen, kalk ayağa.
Hı, sen de kimsin?
Gel kardeş gel, tanışırız, geç şöyle.
Teşekkür ederim bana yardımcı olduğunuz için.
Fakir sen misin yeğen?
Evet benim ama ben sizi tanımıyorum ki.
Ben Ramiz dayı, Ramiz Karaeski yeğen.
Peki benden ne istiyorsunuz Ramiz dayı?
İntikam almak ister misin yeğen?
İsterim, o zenginden intikam almak isterim.
Merak etme, buradan çıkınca çok güçlü, çok zengin olacaksın yeğen. Zenginden intikamını alacaksın. Kalk bakalım şimdi ayağa.
Gerçekten bu olacak mı dayı? Zenginden intikam alabilecek miyim?
Alacaksın yeğen, alacaksın. Ama önce güçlü olman gerek.
Nasıl güçlü olacakmışım dayı? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Öğreneceksin yeğen. Bana şimdi bir yumruk at çabuk.
Ha, dayı ne yumruğu ya? Saçmalama, sen benden büyüksün. Ben sana vuramam.
İntikam almak istiyorsan vur yeğen, vur.
İstiyorum, intikam almak istiyorum, yeter be al sana. Aa dayı dur dur, kolum dayı dur.
İşte böyle yeğen, böyle olacaksın. Zenginden intikam almak istiyorsan böyle güçlü olacaksın yeğen.
Öğret dayı bana her şeyi, o zenginden intikam alayım lütfen, her şeyi öğret bana.
Bas yeğen bas, güçlen yeğen.
Aa dayı basmaya çalışıyorum ya, çok zor bu şınav çekmek, çok zor.
Bekle zengin, bekle geleceğim. İntikamımı alacağım senden. Çok güçlü olacağım zengin. Buradan bir çıkayım zengin. Önce bütün mallarını alacağım. Sonra da seni bir güzel döveceğim. Bekle sen.
Yeğen, buraya bak bakalım.
Efendim dayı, ne oldu?
Al yeğen, bu kitabı oku. Sadece kaslarını güçlendirmek olmaz. Beynini de güçlendir biraz yeğen.
Tamam dayı, okuyacağım. Dediğin her şeyi yapacağım, merak etme. Dayının verdiği şu kitabı da bitireyim. Zaten hapisten çıkmama az kaldı. İntikam yaklaşıyor. Bekle zengin bekle. Fakir geliyor. Dayı seninle konuşmamız lazım.
Şu sakalları kes yeğen, çok uzadı.
Yok dayı, zenginden intikam alana kadar kesmemeye yemin ettim.
Tamam yeğen, aferin. Seni güçlü gördüm, kaslanmışsın yeğen.
Spor işe yarıyor dayı, kaslanmaya başladım.
Şu sesini de değiştir biraz yeğen, sert konuş.
Böyle iyi mi dayı?
Biraz daha sert konuş yeğen. Karşındaki adam senden korksun.
Böyle iyi mi dayı? Ha? Ne oldu lan sesime? Dur dayı, yanlışlıkla oldu. <coughs> Düzelir şimdi. Peki böyle iyi mi dayı?
Aferin yeğen, iyi iyi. Sen adam olacaksın.
Tamam dayı, ben biraz yatayım, yarın tahliye olacağım. Yarın büyük gün, yarın görüşeceğiz seninle zengin, bekle. Dayı çıkıyorum ben, bugün büyük gün.
Tamam yeğen, dışarıda adamlarım seni bekliyor. İntikamını al.
Çok teşekkür ederim dayı, yaptığın her şey için. Ver elini öpeyim dayı. Merak etme, intikamımı alacağım.
Tamam git yeğen. Şu sözümü de hiçbir zaman unutma. Osuruk kemiksiz kakadır yeğen.
Eyvallah, büyük adamsın dayı, bu sözünü asla unutmayacağım. Hadi dayı görüşürüz, ben gidiyorum, Allah'a emanet ol. Hadi gidelim polisler, intikam almam gerek, hadi gidelim.
Fakir abi hoş geldin. Biz dayının adamlarıyız. Ver elini öpeyim.
Eyvallah çocuklar, sağ olun, var olun.
Ver çantanı alayım fakir abi. Geç şöyle arabaya sen de.
Hadi gidelim çocuklar, intikam bizi bekler.
Fakir abi buyur gel, ofise geldik. İşte mekanımız burası. Buyur abi, üst katta önden çık. Buyur abi buyur. Buyur abi gel, mekanın burası. Gel fakir abi.
Her şey için sağ olun çocuklar, hazırlıkları yapın, İntikam başlayacak.
Emredersin fakir abi. Biz şimdi zenginin yanına gidiyoruz. Her şeyini alacağız ve sana getireceğiz.
Tamam çocuklar, dikkatli olun. Vay be, bu mekan benim artık. Dayı sağ olsun, çok zenginim. Bakalım kasada neler var. Açayım kasayı. Vay be, bu kasadaki bütün her şey benim. Ve bunlar servetimin sadece onda biri. Bekle zengin, intikamım çok acı olacak. Fakir, fakir aşkım biz geldik. Aşkım ne olmuş sana? Kaslı olmuşsun ve sakalların uzamış. Babacım duyduklarım gerçek mi? Biz artık zengin mi olduk babacım? Miray gel karıcığım, gel sarılayım sana. Çok özledim seni. Evet çocuklar, duyduğunuz her şey gerçek. Biz artık çok zenginiz.
Evden çık zengin. Dayımız öyle istiyor. Bu şehir artık senin değil, dayının.
Arkadaşım dayı kim ya? Dayı kim? Ben dayıyı falan tanımıyorum ki.
Babacım döv şunları ya, döv, bizi evden attılar babacım, lütfen döv.
Ne para kazanıyorsun ne okuluna gidiyorsun.
Hazırlandım işte babacım, Arda'yla boks kursumuz var ya, oraya gideceğiz.
Ulan başlayacağım artık sizin boks kursunuza. Boks kursu falan yok artık. Ya okuyacaksın ya çalışacaksın.
Babacım ben daha küçüğüm ya, neden çalışayım, ben okumak istiyorum, boksa gitmek istiyorum.
Sana para harcamaktan eve yemek alamaz hale geldim. Bundan sonra sen de çalışacaksın. Evin gelirlerine ortak olacaksın.
Hayır babacım, ben boksa gideceğim, boks kursuna gideceğim.
Bundan sonra boks falan yok. Duydun mu beni Rüzgar? Çalışacaksın sadece.
Ben çalışmak falan istemiyorum babacım, çalışmak falan istemiyorum.
Artık ya çalışırsın ya da seni evden kovarım Rüzgar. Duydun mu beni?
Demek beni evden kovarsın ha babacım. Göreceksin sen, çok zengin olacağım. Hepinize göstereceğim.
Arda neredesin kardeşim? Şu okulun oradaki parka gel.
Ben de evden dışarıya çıktım şimdi Rüzgar. Hangi parktasın, geleyim hemen.
Ya dostum şu okulun yanındaki park yok mu? İnşaat alanının karşısındaki parktayım. Gel hadi bekliyorum. Evden kovacakmış babam. Nasıl zengin olacağım ben? Nasıl parayı bulacağım?
Rüzgar'ın sesi çok kötü geliyordu. Neyi var acaba? Niye bu kadar üzgün bu Rüzgar ya? Ne oldu ki acaba buna?
Arda hoş geldin kardeşim.
Dostum hoş buldum da ne oldu sana böyle?
Babam beni evden kovacakmış Arda.
Ne tesadüf gerçekten, benim babam da beni evden kovdu.
Ne yapacağız biz şimdi dostum, ne yapacağız? Çok zengin olmamız lazım hemen.
Benim aklımda bir plan var aslında. Çok zengin olabiliriz. Şehri bile satın alabiliriz.
Vallahi dostum babam beni evden kovdu. Ne plan diyorsan ben kabulüm.
O zaman hazırlan kardeşim, mafya oluyoruz. Senin yanına gelmeden önce Kerem komiserin yanına gittim kardeşim. Bugün inşaat alanında mafyalar toplanacakmış saat 5'te. Onların parasını alırsak çok zengin olabiliriz.
Böyle gidemeyiz. Kıyafetlerimizi değiştirmemiz lazım.
Evet kardeşim, o yüzden hemen eve git, kıyafetlerini değiştir. Çok zengin olacağız, şehri satın alacağız. Rüzgar kardeşim, bir kişi dışarıda beklesin, diğer kişi korumaları halletsin. Kapının önünde iki tane koruma var.
Evet kardeşim evet, iki kişinin gitmesi çok riskli olabilir.
O zaman ben gidip korumaların hepsini öldürüp iş bittikten sonra sana haber vereceğim, paraları almaya gelirsin sen de. İş bittikten sonra sana haber vereceğim, paraları almaya gelirsin sen de.
Tamam kardeşim tamam, senden haber bekliyorum.
Hadi kardeşim ben gidiyorum, hakkını helal et. Elimde çok süper silahlarım var. Bir tanesi susturuculu, korumaları öldürdüğüm zaman kimse duymayacak. Diğeri de altından silah. Hadi kardeşim ben gidiyorum.
Tamam kardeşim çok dikkat et.
Hadi bakalım şimdi o korumalar düşünsün. Kapının önünde iki tane koruma var. Evet birbirleriyle konuşuyorlar. Ben sessizce şöyle çimenlerin içinden yaklaşayım. İkisini de öldüreceğim. Zaten silahım susturuculu, hiç anlamazlar bile. Hemen hızlı olmam lazım. İkisini de öldürüp hemen içeri girmem lazım. Evet ikisini de öldürdüm. Şimdi sessizce içeri girmeliyim.
Helal olsun sana kardeşim, dışarıdaki korumaların ikisini de hallettin.
Şu silahı bırakayım da korumalar hemen bana ateş etmesin. Ben onlara ateş edip onları öldürmem lazım. Hadi şimdi içeri girelim de kötü mafyanın yanına çıkalım. Kolay gelsin abicim. İyi günler diliyorum.
Hey hey, nereye gidiyorsun sen? Dur bakalım.
Abicim kötü mafyayla özel bir işim var da halledip hemen çıkacağım. Yani size de şöyle izah edeyim. Geber bakalım. Sen kimsin de bana karışıyorsun. O kötü mafyaya da haddini bildireceğim. Bekleyin siz.
Ben patronla konuşacağım abi, böyle olmaz. Adamın mallarını koruyoruz, bize verdiği paraya bak. Ya oğlum sen bir sessiz olsana, duyan olacak. Kim duyacak ya abi, kim duyacak? Adamın mallarını koruyoruz, bize verdiği para asgari ücret. Tamam kardeşim tamam, haklısın da sessiz ol biraz. Abartma abi, bu bina korunaklı zaten, kimse giremez bu binaya.
Evet tam da düşündüğüm gibi içeride çok yüklü miktarda para var. Görmesinler beni, hemen aşağı ineyim. Onları hemen öldürüp paraları almam lazım. Şöyle hemen çıkayım yukarıya. Selamünaleyküm abi, patron içeride mi?
Abi bu da kim ya, bu nereden çıktı? Ulan bana soracağına ona sorsana kim diye. Buyur kardeşim, kime bakmıştınız acaba?
Ben kimseye bakmadım. Paranızı çalmaya geldim de ellerinizi kaldırın hemen. Ya da geberin, ellerinizi kaldırmanızı bekleyeceğim. O para nerede? O parayı bulmam lazım. İçeride kimse var mı acaba? Hemen kapıyı açıp ateş etmem lazım. Evet içeride bir kişi daha var. Tamam bunu da öldürdüm. Bu paralar nerede? Nereye koydu bu patron paraları ya? Alo Rüzgar kardeşim, hemen yukarı gel. İçerisini temizledim ama paraları bulamadım. Polisler gelmeden şu paraları bulmamız lazım. Gel hemen şu paraları bulalım. Nereye koymuş olabilir bu paraları? Nereye koymuş olabilir? Her tarafa bakıyorum da şu kapıyı da kapatalım. Şu köşelere de bakayım. Nereye koydum bu parayı, nereye? He? Burası neden farklı ki?
Acaba bunun arkasında olabilir mi? Evet, patron burada oturuyor ve para ona yakın olsun istemiştir. Şuraya hemen bir kırayım. Kır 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 kır. Ola! Şu paralara bak Rüzgar, koş kardeşim, bu paraları alıp gitmemiz lazım hemen. Rüzgar hadi kardeşim, polisler gelmeden uzaklaşalım buradan hemen. Araba hazır mı dışarıda?
Hazır Arda hazır, şehrin dışında bizi bekliyor araba.
Hani nerede araba, göremiyorum hala Rüzgar. Oo, arabaya bak, çok güzelmiş. Kardeşim bu şehrin en zenginleri biz olacağız artık. Bir dahaki dönüşümüzde şehri satın alacağız. Şimdi kaçmamız lazım, polisler peşimizde olabilir.
Artık çok zenginiz.